Şimdi anladığım kadarıyla bir tatile gitmişler.
Evet.
Oradaki durumdan bahsetti. Ee, şimdi Hanefi mezhebinde abdest almak için niyetlenmek farz değildir. Abdest için. Ee, bu gerek gusül abdesti olsun, gerekse e, namaz abdesti olsun. Onun şartları bellidir.
Evet.
Tabi Şafii mezhebinde bu niyet şarttır ki e, Hanefi mezhebinden olan bir kişi de e, abdest almaya yönel, yöneldiğinde bu niyeti yerine geçer. Yani e, burada kastedilen şudur. Niyetin gerçekleşmediği durum. Hanımefendinin verdiği örnekte niyet var. Denize girdi. Yıkanması gereken uzuvları zaten denizde yıkandı. Baştan aşağı siz zaten suya girdiniz. Dolayısıyla abdestiniz, namaz abdestiniz yerine geldi. Ağza buruna su vermek namaz abdestinde nedir? Sünnettir.
Evet.
Bu kişi ağzına burnuna su vermese de namaz kılabilir mi? Evet kılabilir. Farzları yerine gelmiştir. Çünkü yüzü yıkamak, kolları elle, ellerle birlikte kolları yıkamak, başı meshetmek, ayakları yıkamak.
Hı hı.
Bu dört farzı yerine getiren bir kişi ibadet yapabilir. Şimdi bu açıdan bir problem gözükmüyor hanımefendinin sorduğu meselede.
Evet.
E, gusül abdesti olsa bu, örneğin siz deniz kenarında kordonda yürüyorsunuz. Birisi sizi denize ittirse, siz denize e, düşseniz ve ağzınıza burnunuza da su gitse o düşmeyle, belki de yüzme de bilmiyorsunuz, birileri kurtardı sizi.
Hı hı.
Abdest almış olur musunuz? Hanefi mezhebine göre olmuş olursunuz. Abdestli sayılırsınız. Çünkü siz niyetlenmeseniz de birisi ittirse de oraya sizi, Hanefi mezhebi burada niyeti şart koşmadığı için bu abdest geçerlidir der. Ama tabii diğer mezhepler bu hususta elbette ki e, niyet olmadığı için farklı değerlendirmede bulunmuşlar.
Evet.